Evet arkadaşlar, şimdi toprak grubuyla devam edeceğim. Boğa, Başak ve Oğlaklar için bakalım 26 Mayıs'ta ay tutulması ne gibi etkiler yaratacak? Başlamadan önce gene küçük bir hatırlatma yapacağım. Lütfen kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi, yorum ve beğenide bulunmayı ihmal etmeyin. Yorumlarınız, destekleriniz ve abonelikleriniz benim için değerli. Bakalım, öncelikle meleklerden gelen mesajlara bakalım. Bu süreçte neler yapmamız gerekiyor? Ona meleklerimize tavsiyesini ona bakalım. Baş melekler, vejeteryan, vegan. Taze organik sebze ve meyvelerin sende yüksek yaşam gücü enerjisini arttırması ruhsal frekansını yükseltir. Periler. Perilerle güçlü bir bağın var ve yaşam amacın doğa anaya yardım etmeyi içeriyor. Bırak. Artık sana ve amacına hizmet etmeyen şeyleri bırakmak için baş melek Mikail'le çalış. Yani o kadar açık ve net ki bu ay tutulması ile birlikte bir iştahımızın artacağı bir döneme denk gelecek. Özellikle de sağlıklı şeyler yememizi öneriyor melekler bize. Sağlıksız beslenmeden uzaklaşmamız gerektiğini, kendimize önem vermemiz gerektiğini, doğada yürüyüşler yapmamız gerektiğini, açık havaya çıkmamız gerektiğini ve bize artık hizmet etmeyen ve bizim yaşam amacımızdan uzaklaştıran şeyleri bırakmamızı söylüyor. Baş melek Mikail bu konuda gerçekten inanılmazdır ve onunla meditasyon yapmanızı ve onu yardıma çağırmanızı şiddetle öneririm bu süreçte. Size gerçekten çok yardım olacaktır. Burada meleklerin mesajları: yaşam amacı, kendine güven ve ilişki. Yaşamının amacı kendine ve başkalarına büyük mutluluk getirecek şekilde hizmet etmektir. Amacını bulma konusunda kaygılanma. Onun yerine bir amaca hizmet etmeye odaklan. O zaman amacın sana hizmet edecektir. Kendine güven. Bu durum istediğin gibi yumuşak bir biçimde ve sevgiyle iyileştirilebilir. Bununla birlikte ilgili başka insanlar karşısında gücüne ve doğru sözlülüğüne de ihtiyaç var. Sen hakikati söylerken sana güç verecek ve kelimelerini rehberlik ederek tam arkanda duracağız. İlişki. Öncelikle ilişkin kendinle ve Tanrı'yladır ve diğer ilişkilerin hepsi oradan çıkar. Bir ilişkiyi kendine çekmek, iyileştirmek veya dengelemek için sevgi dolu yaratıcına daha sıkı sarıl. İçeride, güvende ve sevildiğini hissettikçe diğer ilişkilerin de güzelleşecek ve zenginleşecek.
Şimdi ay tutulması toprak gruplarının ilişkilerinde bir takım dalgalanmalara sebep olacak belli ki. Burada öncelikle ilişkiler konusunda, özellikle de ikili ilişkilerde dikkat etmemiz gerektiğini konusunda melekler bizi uyarıyor. Özellikle öfkeden, sinirden, düşünmeden konuşmaktan uzaklaşmamız gerekiyor ki bu süreçte daha sonradan pişman olacağımız şeylere sebebiyet vermeyelim. Şimdi bakalım neyle başlayacağız. Şöyle bütün kartları öncelikle açacağım. Bakın Munzur. Zaten ilk kartımız güven. Munzur abanozun atıdır ve güvenmekle alakalıdır. Bakın burada denge ters çıktı. 5. çakra, pardon 1. çakraymış. Kişisel olarak enerjimizin düşüşü. Aşk. Burada toprak gruplarını bu ay tutulması en çok aşk anlamında etkileyecek belli oldu. Yıldız çıkıyor. Tılsım üçlüsü, şefkatli bağlantılar, dönüş ve açgözlülük. Selçuk Rasa, Kupa Kralı, topluluk, kaynak ve hayal, Hesse, şeytan, kaygı, geçit, umut, yakut, kılıç yedilisi, finansal sıkıntılar, başarı ve değer. Evet. Evet, bütün kartları açtığıma göre başlayabilirim şimdi. Burada öncelikle söylemem gereken şey, toprak grupları zaten sabit burçlardır. Genellikle öfkelenmezler, düşünmeden konuşmazlar, stratejik davranırlar. Ateş grupları gibi hani böyle fevri hareket etmezler. Ama bu ay tutulmasıyla birlikte, özellikle de ay tutulması yay burcunda olacağı için ateş enerjisini yükseltecek, böyle kendi içimizden geldiği gibi konuşabiliriz. Dengeler burada şaşabilir. O sebepten dolayı özellikle toprak gruplarına ilk söyleyeceğim şey, ilk uyaracağım şey, lütfen düşünmeden konuşmayın. Lütfen dengelerinizin şaşacağı, sonradan pişman olacağınız şeyler söylemeyin. Bakın aşık ve meditasyon da çıkıyor. Burada birazcık böyle kişisel enerjinizin düştüğünü de söyleyebilirim size. Biraz isteksizlik verecek. Anladığım kadarıyla bütün 4 gruba da bu sirayet edecek. Ay tutulması hepimizi birazcık böyle aşağı doğru çekecek gibi duruyor. Sakin, iç sesimizi dinleyerek, bazı şeyleri iyice analiz ederek davranmamız gerekiyor. Çünkü buradaki durum, yani siz zaten ne kadar Karşı tarafın böyle ne kadar gerçek, ne kadar doğrucu olduğunu sorgulayacağınız bir döneme geliyor. Burada birazcık güvenin yıkılması söz konusu. Güven problemi yaşayacakmış gibi duruyor toprak grupları. Yani hem ikili ilişkilerinde hem etrafındaki insanlara karşı hem belki de kendine karşı biraz böyle bir güven problemi olabilir. Sorgulama dönemine girecek bir sorgulama dönemi görünüyor. Çünkü zaten burada bakın kitap bir arayışı da temsil eder. Aynı zamanda bazı sırların da ortaya çıkacağını gösterir. Ve sorgulamanın, sırların açığa çıkmasıyla birlikte zaten burada bakın yıldız kartı burada bozulan dengenin tekrar kurulacağını, burada bu hesaplaşmanın, burada kendi içinizde bir hesaplaşma da olabilir. Ortaya çıkacak olan şeyle karşı taraflı olan bir hesaplaşma da söz konusu olabilir. İkili ilişkiler özellikle de toprak grupları için çok önemli. İkili ilişkileri etkileyecek gibi duruyor. O yüzden ikili ilişkilerinize dikkat etmenizi, hayatınızdaki insanla bu süreç içerisindeyken eğer, bu süreç içerisinde birazcık daha böyle sakin kalmanızı yeniden öneriyorum. Bakın burada bir arkadaş çevrenizle alakalı bir durumda söz konusu. Arkadaş çevrenizle alakalı da bir takım sırlar ortaya çıkabilir. Yani haberler duyabilirsiniz. İş çevreniz olur, okul çevreniz olur, ailevi bir takım sırlarınız olabilir. Yani bir takım sırlar ortaya çıkacak ve burada sırların ortaya çıkmasıyla birlikte bir iç hesaplaşmaya doğru gidilecek burada. Çünkü saklanmış olan şeyler ortaya çıkınca o enerji de ortaya çıkacak. Belki uzun zamandan beri içinizden ağlamak geliyorsa atıyorum ağlayacaksınız. Uzun zamandan beri kendi içinizde saklamış olduğunuz duygularınız da ortaya çıkacak. Burada şefkatli bağlantılar da veriyor. Yani şefkate, sevgiye de her zamankinden daha fazla ihtiyacınız olacak bu süreçte. Ve bakın burada dönüş kartı veriyor. Kendi içinize döneceğiniz bir dönemi temsil ediyor aynı zamanda. Yani çünkü bir hesaplaşma yapmanız gerekiyor kendinizle ve bu hesaplaşmayı da ancak birazcık böyle yalnız kalarak, yalnız kalmak isteyeceğiniz bir süreç olarak veriyor toprak grupları için. Açgözlülük çıkıyor. Açgözlülük çıkıyor. Yani şöyle söyleyebilirim. Sürekli böyle bir koşuşturma, sürekli zihninizi bir şeylerle meşgul etme, belki sürekli gerçeklerden kaçmak gibi bir durum söz konusu olabilir sizin için. Ama Burada bazı şeylerin için sabırsız davranmamanız gerektiğini gösteriyor. Çünkü eğer sabırsız davranırsanız kazanacağınız şeyi de kaybetme ihtimaliniz olduğunu gösteriyor. Biraz böyle toprak grupları maddeye daha bağlıdır. Çünkü toprak maddeyi, evreni temsil eder. Ve burada parasal konularla alakalı bir takım parasal konulara da çok böyle yöneleceğinizi gösteriyor. Belki de bu iç hesaplaşma bittikten sonra tamamıyla kendinizi işe, daha böyle maddi şeylere verme ihtimaliniz var. Burada da size bir uyarıda bulunuyor. Yani çok fazla kendinizi kaptırmamanız gerektiğini söylüyor. Burada Selçuk Rasa aynı zamanda yasak kadını temsil eder. Üçüncü kişiyi temsil eder. İlişkideki üçüncü kişi olabileceği gibi ama burada ben genel enerjiye baktığım için şunu söyleyeceğim. Burada tutkuların artacağı, şehvetin artacağı bir süreçte söz konusu aynı zamanda. Yani cinsel çekiciliğimiz artacak, cinsel isteğimiz artacak. Her zamankinden kendimizi daha iyi, daha çekici hissedeceğiz. Kupa Kralı da geldi. Hayatımızdaki insanla her zamankinden daha tutkulu bir ilişkimiz olacak. Kupa Kralı zaten duygusallığın zirvesini temsil eder. Duygularımız zirveye çıkacak. İnanılmaz derecede duygusal bir süreç geçirecek. Toprak grupları için bir uyarı yapayım. Eğer hayatınızdaki insan bay ya da bayan fark etmez. Üçüncü bir kişiyle bir ilişkiniz varsa burada ve gizli bir ilişki yaşıyorsanız bu ilişkinin ortaya çıkma durumu da söz konusu olabilir ve bu konuda size uyarıyor kartlarda. Dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü buradaki bundan sonraki süreç açıkçası tatsız olma ihtimali var. Çünkü bir sonraki kartları ben görüyorum. Tatsız olma ihtimali de var. O yüzden de eğer ilişkiniz gizli saklıysa ortaya çıkma ihtimali var arkadaşlar. Bu da kaynak olarak veriyor. Yani bunun ilahi sistem tarafından ortaya çıkarılacağını ve herkesin hak ettiğini yaşayacağı bir süreç olacağını gösteriyor. Burada hayal var. Yani burada ummadığınız şeylerin başınıza gelme ihtimalinin olduğunu da gösteriyor. Eğer mevcut durumda böyle bir durum söz konusu değilse dediğim gibi zaten tutkuların ve arzuların, şehvetin arttığı bir dönem olarak yansıyacak toprak grubuna. Belki de insanlar tarafından farklı algılanabilirsiniz. Burada çünkü topluluk çıktığı için söylüyorum. Hani hiç sen böyle bir insan değildin, ne oldu sana diyecek bir değişim fark edilebilir insanlar tarafından. Burada Hesse bize açıkçası hani yer yarılsaydı yerin içine girseydim denen bir süreçten bahseder. Şeytan kartı da geldi. Şeytan Oğlak Burcu'nu temsil ediyor zaten. Burada toprak grubuna da bakıyordum. Çok böyle Güzel oldu. Ve bize diyor ki yani burada bazı şeylerin aslında bakacak olursanız ortaya çıkması belki de sizin topluluk önünde de ortaya çıkması birazcık sizi de depresyona sürükleyecek. Yani burada olumsuz bir süreç olarak yansıyacak gibi duruyor. Şeytan kartı ters çıkması güzel oldu. Çünkü şeytan kartı artık belki de bu kendi kendinize koymuş olduğunuz o kalıplardan, o hapishaneden, belki de kendi içinizde yaşamış olduğunuz bu sürecin artık sonuna gelmekten başka çareniz kalmadığını da gösteriyor ve bunu siz isteyerek yapacaksınız. Yani burada ortaya çıktığı için değil, zaten bu süreç uzun zamandan beri sizi rahatsız ediyor. Ve bu süreci artık bir şekilde sonlandıracaksınız. Yani ortaya çıksa da ortaya çıkması belki de bu sürecin uzun zamandan beri yapmak istediğiniz bir şeyi mecburen yapmak zorunda kalacağınızı gösteriyor. O sebepten dolayı da burada o yüzden aşkta dengeler bozuluyor. İkili ilişkilerde dengeler bozuluyor. Çünkü ortaya hani yasak ilişki çıkıyor. Onaylanmayan bir durum söz konusu oluyor. Yani ve bu onaylanmayan şeyin ortaya çıkması da açıkçası bütün dengeleri bozuyor. Bütün her şeyi bozuyor. Ve bu durumun artık sonlanacağını gösteriyor şeytan kartının ters çıkmasıyla. Yani bu olumsuz durumun sizin hem sizi hem de çevrenizdeki insanları etkileyecek olan bu durumun artık biteceğini gösteriyor. Kaygı veriyor tabii ki de. Burada aşk var. Aşk hiçbir zaman, yani aşk var evet, ama belki de hayatınızdaki insanın doğru bir insan olmadığını fark edip bu ilişkiyi sonlandıracaksınız. Bakın aldatma kartını burada da verdi. Yani burada bir takım olaylar zinciri gelişecek arkadaşlar. Buradaki durum birazcık böyle derin. Toprak grupları için ay tutulması büyük yeniliklere gebe olacak. Bütün ilişkilerini sarsacak. Biraz deprem etkisi yaratacak açıkçası. O yüzden bu toprak gruplarını boğa, başak, oğlak ayırmıyorum. Oğlak burcu spesifik olarak da geldi. Belki de oğlak burçlarını uyarıyor olabilir. Oğlak burçlarında bu açılımı dinleyen oğlak burçları dikkat etsin bu sürece. Evet. Biraz aşk acısı var. Aldatmanın ortaya çıkması var çünkü burada. Aldatma ortaya çıkacak ve bu açıkçası bakın Finansal sıkıntı olarak da yansıyor. Ama bu süreç başarı ve değer. Yani bakın 10-10 <laughs> çok güzel çıktı ya. 10-10 ne kadar güzel. Yani bu süreç bittikten sonra bir kere kendi değeriniz, kendinize olan saygınız artacak zaten. Kendinize olan değeriniz artacak. Yani çünkü siz buradaki durumdan mutlu değilsiniz zaten. Buradaki aslında bu durumun bitmesini, bu durumdan kurtulmayı istiyorsunuz ama bir türlü belki de o tutkudan, o şehvetten, o hislerden vazgeçmek istemiyorsunuz. Bağımlı bir ilişki bu zaten. Ama bu bağımlılıktan kurtulacaksınız ve bu gerçekten size iyi gelecek. Toprak grupları için de söyleyeceğim bu kadar. Şimdi su gruplarına geçeceğim. Lütfen kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi, yorum ve beğenide bulunmayı ihmal etmeyin. Yorumlarınız, destekleriniz ve abonelikleriniz benim için çok önemli. Özel açılım için bana dreamerstarot@gmail.com adresinden ulaşabilirsiniz. Yeni bir Instagram hesabı açtım. Dreamer's Tarot. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.